Ha, Numan abi, sana bir şey soracağım.
Buyurun doktor hanım.
Bu hastanenin önünde bir tane adam duruyor birkaç gündür. Sabah akşam orada. Ne yapıyor?
Vallahi ben de bilmiyorum doktor hanım. Bir sevdiğini falan kaybetti herhalde. Meczup olmuş, besbelli.
Anladım. Derdi neymiş bir sorar mısın?
Tamam, ben bir bakayım geleyim.
Kendimi Yavuz'un peşinden Karabayır'a gelirken buldum. Bir kolye için. <laughs> Kargoya ver bırak peşinde aslında değil mi? Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Aşık oldum Yavuz'a.
Sor.
Benden hiç mi hoşlanmadın?
Sen evlen benimle ya.
<laughs> Ne?
Gideceğiz, bir imza atacağız kağıt üzerine, bitti gitti. Kimse de seni bir yere gönderemez.
Yavuz sen iyi misin?
Kötü gibi mi duruyorum?
Yavuz Bey?
Bahar Hanım, ne kadar güzel olmuşsunuz.
Teşekkür ederim. Siz de çok şıksınız.
Teşekkürler.
Yavuz, bana söz ver. Kalbini aşka kapatmayacaksın.
Bahar.
Kendine bunu yapmayacaksın.
Tamam ne olur sus, sus tamam.
Beni de asla unutmayacaksın.
Bahar ne olur. Annemin de.
Ben bu sonları hiç sevmem.
Bahar dur.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Bu fotoğrafta benim yanaklarım biraz bıngıl bıngıl mı çıkmış?
Bahar seni çok seviyorum. Bunu sen de biliyorsun. Dahası seni sevmeyi de seviyorum. Sonsuza kadar mutlu olur muyuz? Bunun sözünü veremem. Zaten iki aşığın tek derdi mutlu olmak olmamalı. Ben seninle kavga etmeyi de seviyorum. Senin bana trip atmanı da seviyorum.
Ben sana ne zaman trip attım ya?
Bahar, seninle mutsuz olmayı bile severim gibi.